Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar videoya başlamadan önce arkadaşlar, oyuna başlamadan önce bütün Samsunlulara ve bütün kar yağan şehirlere arkadaşlar çok şanslılar arkadaşlar. Samsun'da yaşıyorum arkadaşlar. Ben hep istemişimdir yağmasını. Sonunda arkadaşlar Samsun'da da yağdı. Ve arkadaşlar yani insan çok mutlu oluyor arkadaşlar kar görünce. Fıkır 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 yağıyor arkadaşlar yani. Hiç arkadaşlar neredeyse kar görmemiştim. Sürekli yollarda olduğum için. Bu defa yani birkaç kere kar gördüm. Bu bir 5. 6. kez oldu diyeceğim de. Boss mu var? Bu ne lan? Can gösteriyor. Tavuğun canı mı yoksa? Arkadaşlar bu arada modda komutan. Bakın arkadaşlar şöyle. Bakın şöyle komutanımız zırhını giysin. Buraya arkadaşlar. Ha ha ha. Gözüktü. Gözüktü. Ama canı azalıyor. Ana. Ana o yüklediğim moddaki mutant. Arkadaşlar bu mutant bizi çok zorlar. Şöyle hemen G moddan şu alalım arkadaşlar. Bu çok güçlü bir mutant. Yüklediğim moddan arkadaşlar. Öl lan. Öl arkadaşlar. Canı gitmiyor neredeyse, baksanıza. Öl lan. Öl oğlum pislik. Arkadaşlar bizimkiler öl lan, öl öl arkadaşlar, baksanıza 3 kafalı. Yine kafası da var. <laughs> Yine kafası da var. Vur lan, vur lan, vur lan, acıyana kadar vur. Arkadaşlar vuramam. Aha. Işınlandı. Nereye ışınlandı bu? Oğlum benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Öleceksin. Öleceksin. Bununla uğraşamam arkadaşlar. Boş veriyorum bunu. Hemen arkadaşlar buraya bir köylü evi yapacağım. Şöyle mermerlerle şöyle bir tane zayıf olsa da arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bunlar zombiler kapıları, evleri falan yıkabiliyor. İşte bu evin çatısına gene adam yerleştireceğim. Çünkü arkadaşlar eve yaklaşanlar olursa köylülere zarar vermeye çalışanlar ölecekler arkadaşlar. O yüzden şöyle bir tane yatak yapalım.
Sonra arkadaşlar evin etrafını kapatacağız. Şimdilik şuradan bir tane köylü alalım. İlk taşınan bu olsun arkadaşlar. Şöyle köylümüzü bulursak bir tane şöyle köyümüzü yerleştirelim, evinde kalsın. O farmer oldu arkadaşlar. Çiftçi oldu, evime girdi. Baksın, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen yanına bir tane daha yapacağım. Şöyle. Tam şöyle dibine olacak arkadaşlar. Şöyle şurayı da kapatalım. Yok, şuraya kapılarımızı koyacağız. Şuraları kapatacağız. Şuraya camla geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim askerlerimiz kapışıyor mutantla. Ama tabii ki arkadaşlar bize karşı koyamaz o mutant. Biz daha güçlüyüz arkadaşlar o mutantla. Köylü daha koy. Köylü nerede lan? Benim evde mi? Benim eve bakıyor. Kendi evini güvenli bulmadı arkadaşlar askerler olduğu için hemen kendi evini adamın evinde güçlendirelim. Şöyle çit alalım. Askerlerimizi alalım arkadaşlar içeriden. İki tane yeter şimdilik. Zombi köylü bunlar. Yerleştirmeyeceğiz. Zombi köylü askerlerimiz yumurtası yok. Üstümüzde var mı? O da karakter değiştirdiğimiz için hangisi olabilir ki? Switch Mike. Yanlış da koymak istemiyorum arkadaşlar. Yoksa kavga çıkacak yanlış koyarsam. Tamam düzgün. İlk de tutturdum. İlk de tutturdum. Şöyle evin çatılarını arkadaşlar. O boss gene canı azaldı, ölecek. Arkadaşlar buraya yaklaşmaya çalışıyor tabii ki arkadaşlar. Bu arkadaşlar şeylerin adamı arkadaşlar. Zombi kralın adamları en güçlü şövalyeleri arkadaşlar. Şöyle adamlarımızı yerleştirelim. Lan dur. Şöyle adamlarımızı yerleştirelim. Mutanta sıkıyorlar, şöyle koyalım gene. Yer aşağıda koyalım aslında bir şey olmaz. Çiftçilerin koruyucuları olurlar. Vurun oğlum mutanta. Vurunlar. Vurunlar. Adamsınız. Adamsınız. Oha arkadaşlar ikincisi çıktı bir de.
Bu da Creeper kafalı bir şey arkadaşlar. Şöyle bu tarafa doğru itelim. Arkadaşlar ışınlanıyor ya. Öl lan. Kaçtı. Öl lan. Öl lan. Arkadaşlar silahlardan, mermilerden kaçma. Şu öldü ama arkadaşlar bayağı bir güçlü. Askerlerimiz arkadaşlar takip etmeye gitti. Diğer askerlerimiz arkadaşlar burada nöbete geçti gene. Şuraya arkadaşlar bir ev daha yapacağım. Şöyle dörtlü olursa yeter şimdilik. Yeter şimdilik arkadaşlar bu kadar ev. Sonra çitle kapatacağım arkadaşlar buraları. Sonra demir kapıyla geçiş yapacağım. 3 kişilik oldu arkadaşlar. Bu iki kişilik yatak olsun. Şöyle bir. Şöyle iki. Şuraya doğru yol açalım askerlerimize. Bazı askerlerimiz gitti. Savaşıyor arkadaşlar. Diğer düşmanları arıyorlar. Şöyle üstüne bayağı bir asker dizelim. Korusun arkadaşlar bizi. Hep bizi diyorum. Hem köylüler arkadaşlar korusunlar. Köylüler çok önemli bizim için. Köylüler arkadaşlar, bu da çalışan adamlar, çalışan işçiler. Lan yanlışlıkla zombi köylü koydum. Geber lan. Tamam, neden koydum ki? Akşam oluyor arkadaşlar. Şöyle bir, iki koyalım. Hayır arkadaşlar, tuğlamız eksik olmasın. Akşam oluyor, evlerinde kalsınlar. Bakın arkadaşlar, doğurduğum yerlere gidiyorlar. Köylüler evlerinde kalıyorlar şöyle. Biz onu arkadaşlar sabaha alalım. Ya, gündüz diyelim arkadaşlar. Hemen gündüze aldık. Hemen gündüze aldık arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Bak olmuyor arkadaşlar ama olacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş olmaya başladı. İnşallah olmaz arkadaşlar. Dua ediyorum. Şöyle arkadaşlar bazı yerleri çitle kapatalım şöyle. Şeyler giremesin, zombiler. Zombiler. Şöyle görüşme mesafemizi kapatsın arkadaşlar, gene yaratık. Bizim askerler, oha. Bizim askerler kapışıyor lan şöyle. Şöyle Türk askeriyiz olalım biz. Kaç onlar galiba Türk askeri, yorumlara yazmayı unutmayın. Onlar Türk askeri mi? Kaç onlar şuradan şunlardan şöyle ordu koyalım. Oğlum Türk askeriyiz arkadaşlar. Şunlardan.
İşe yaramaz oğlum. Türk askerleri pes etmez. Savaş bitmez arkadaşlar. Çok bug oluyor. Az daha koymayalım arkadaşlar. Yeter bu kadar. Çok bug oluyor. Biraz bug geçsin. Sonra biraz daha yerleştiririz gerekirse. Şöyle arkadaşlar köylüleri koruyabilmek için ciddi birkaç yeri kapattım arkadaşlar. Şöyle çitle kapattım. Şimdilik arkadaşlar bu şimdilik bize idare edecektir. Daha güçlüleri gelecek yaratıkların. Bunlar arkadaşlar bir şey değil. Bunlar daha bir şey değil. O yüzden arkadaşlar köylüleri koruyoruz arkadaşlar burada. Burada evlerimizi yaptık. Askerlerimizi yerleştirdik. Şuralara da birkaç tane çit koyalım. Şöyle şuralara da birkaç tane çit koyalım. Şöyle giremesinler arkadaşlar şöyle. Yiyecek stoğu da yapacağım arkadaşlar. Süremiz de azalıyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok hemen. Şöyle şuraları kapatalım arkadaşlar. Çok önemli arkadaşlar. Buralar koruma altında olması lazım. Birkaç tane şöyle. Buralarda şöyle dursunlar. Şuraları kapatalım. Köylüler çünkü çıkıyor dışarıya. Bir şey haberleri olmadıkları için kaçmaya çalışıyorlar ama arkadaşlar biz onları korumaya çalışıyoruz. Şöyle arkadaşlar birkaç adamımız Tamam arkadaşlar şöyle. Tam bak geçti, birkaç tane daha şöyle yerleştirelim. Şöyle kapatalım. Şöyle askerlerimizi oralara yol açtık, kapattık arkadaşlar. Şöyle bayağı bir yer kapattık. Tam güzel arkadaşlar. Etrafı şimdi kapattık. Şuralara yatak koyalım. Şöyle şeyler için arkadaşlar, askerlerimiz için uyuyabilecekleri bir yer olsun bari arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dinleniyor şu an orada. Şöyle biraz yiyecek de koyalım. Yazık arkadaşlar bunlara ya. Eşek gibi çalıştırıyoruz. Şöyle fıçılar koyalım. Biraz yemek koyalım içine. Şöyle ekmek yerleştirelim. Tavuk yerleştirelim. En krallarına layık arkadaşlar bu askerler.
Şunları yerleştirelim. Spider. Arkadaşlar, bu yaratık yumurtası. Galiba asker yumurtası değil mi? Evet, asker yumurtası. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi dışarılarda da askerlerimiz var. Koruyorlar. Etraflarda da evlerin çatılarında da arkadaşlar askerlerimiz her yerde. Kovanlar mı lan onlar? Of arkadaşlar, çok bok oluyor. Ama arkadaşlar komutanlık yakışıyor bize. Baksanıza arkadaşlar, tipimizi şöyle çıkartayım isterseniz. Şöyle gösterebilirim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir tipim var. Arkadaşlar, Game Mode'dan en çok hangisi komutana benzer? Ona baktım arkadaşlar. En çok bunu benzettim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle iş alabileceği şeyler koyalım. Kütüphaneci. Zırhçı da koyalım arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle köylüler için. Şöyle şu şeyi. Kitaplık. Bazı köylüler dışarıda yatar arkadaşlar. Askerlerle birlikte. Şey köylü koyalım arkadaşlar hemen. Köylü yumurtası alalım. Ve videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, yağmur başladı. Şöyle biraz yaratıklar koyalım arkadaşlar. Tüm oyuncular için biraz daha devam edeceğim arkadaşlar. Koruyabilmek için arkadaşlar kaleyi. Arkadaşlar, videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye. Bye.